Motosiklet Fuarı'ndan selam dostlar. Geçen karavan fuarında çok enteresan bir ürün paylaşmıştım. Çok da izlenmişti. Motosiklet arkasında taşınabilecek römork diyelim. Aynı zamanda belki mini karavan diyebiliriz. Çünkü içinde yatacak bir alan var. Bu ürünü geliştirmişler. Çok daha pratik, kullanışlı hale getirmişler. Motosiklet ATV arkasına takılabilecek, hatta araba arkasına da kullanılabilir. Bu karavanları inceleyeceğiz.
Ben Harun, Turtoy Karavan'dan. Hatırladığınız üzere en son 2023 Ocak ayında TÜYAP Karavanist Fuarı'nda beraberdik Turtoy markamızla. O fuara pick-up üstü, çekme karavan ve prototip olarak bir motosiklet modeli çalışmıştık. Onlarla katılmıştık. Biz şu an bu sene ilkbaharda motobike fuarıyla start verdik. Fuarımıza prototip olarak Karavanist Fuarı'na özel prototip olarak çıkarmış olduğumuz Motto ismiyle bir küçük karavan hatırlarsınız. Fuardan gelen tüm geri bildirimleri dikkate alarak gerek teknik gerek fonksiyonel anlamda maliyeti de yani ulaşılabilirliği de çok bozmadan her kesime hitap edebilmek adına yapabildiğimiz tüm teknik ve fonksiyonel değişiklikleri yerine getirdik. Diğer ürünle kıyaslayacak olursak açılma sistemimiz şu parçadan bir kapsül gibi açılıyordu. Fakat bu yağmur ve sızdırmazlık testinden geçemedi. Contalar vesaire ve üstten direkt yağmur. Dolayısıyla yağmur sızdırmazlığı monoblok yapıyı bozmamak adına kapımızı ön şekle öne alarak tamamen su sızdırmazlığı sağlamış olduk. Diğer modelimizde ön camımız yoktu. Hani insanlar ya önde ne oluyor, motorum yerinde duruyor mu, uyurken bir kalkayım bakayım diyebilmesi için öne bir tamperli oto cam ekledik. Tavan camı klostrofobiklik durumlar için insanlardan gelen gene talep doğrultusunda yukarıya gene güzel bir panoramik cam tavan ekledik. Yan güneşlikli, sineklikli karavan camlarımızı plexi koruduk. Üst tavan camımız ve ön camımızda sürgülü perde mevcut olacak. Teknik olarak da altyapıdan bahsedecek olursam lastik ve jantlarımızı gelen talepler doğrultusunda ve tecrübesini paylaşan motorcu, diğer kullanıcılar tarafından otomotiv 13 janta geçtik. Offroad lastik takılabilme opsiyonu var artık ürünümüzde. Durma ayaklarımız ürün önde varken sıkıntı olmuyordu ama ürün önde diyelim bağımsız bir kamp alanından bir yere gideceksiniz. O yüzden basit, maliyeti de çok etkilemeyecek şekilde iki tane güzel kriko tarzında ayak ekledik. Şasemizde videolardan da gördüğünüz üzere paylaşılacaktır videomuzda. Amortisör ekledik. Dolayısıyla ürünümüz aslında Gerek virajlarda gerek çok kasisli offroad kullanımlarda darbeyi oldukça şasemiz emerek, tekerler absorbe ederek kabine yansıtmıyor. Şasemizle ilgili de yapmış olduğumuz değişiklikler, amortisör eklendi. Şu parçamıza onayımız alındı. Bu artık Turtoy markasıyla E-belgeli, İsveç onaylı bir parçamızdır. Bununla bütün araç çeşitleriyle ürünümüzü kullanabileceksiniz. Dolayısıyla ben bunu sadece ATV, motosiklet olarak düşünmeyin. Büyük araçlarla da kullanabileceksiniz. Diğer bir büyük önemli geri bildirim de bizde fuarda. Özellikle bu ürünün kompakt ve küçüklüğünden dolayı biraz daha geniş olarak üretebilir misinizdi. Dolayısıyla mavi olan modelimiz diğer ürünümüzden 30 santim boydan 30 santim enden geniş bir vaziyette. Yüksekliğimiz aynı. Dolayısıyla her iki üründe de 2 metre boyunda bir insan rahatlıkla ayaklarını tam uzatarak uyuyabiliyor. Mutfağından da bahsedecek olursak açıkçası bu konuda insanların ihtiyaçları çok farklı olabiliyor. Ama biz bu yola çıkarken amacımız insanlara güvenli ve yalıtımı iyi bir, çadırdan kat kat iyi bir karavan sunmaktı. Dolayısıyla ürünümüzde kartuşlu ocağımızı muhafaza ettik. Gene şarjlı pilli pompamızı altına takılabilecek şekilde su damacana seçeneğiyle, direkt aşağıya giden bir evye seçeneğiyle ürünümüz şu an tamamen siparişe eklendi frensiz olarak. Kilogramlarından da bahsedecek olursam küçük olan ürünümüz bu haliyle 140 kilogram. Büyük olan ürünümüz ise 180 kilogram. Önerimiz şu yönde olacak. Büyük olanı tamamen ATV ve otomobil kullanıcılarına önereceğiz. Küçük olanı da daha çok bizim videolarda da YouTube kanalımız, kendi YouTube kanalımızda da eklediğimiz videolarda da farklı araç çeşitleriyle çekilebilirliğini izleyebilirler. Burada önemli olan konu bu kilolara, ürünlerin kiloları artık net olarak bu. Biraz satın alındıktan sonra kullanıcının da, özellikle motor kullanıcılarına söylüyorum, cimri olması lazım içine bir şey yüklerken. Çünkü biz zaten gerekli çadırın ve yatağın ihtiyaçlarını ürünle beraber sunuyoruz. Burada testlerimizi biz 250 cc motora kadar yaptık. Hiçbir sorun yaşamadık çekmesinde. Sadece önerimiz şu olacak. Tüm hava şartlarını ve yol koşullarını düşünerek Bizlere başvursunlar. Çünkü dik yokuşu var, rampası var. Ürünümüzde fren kaplin olmadığı için, kilodan dolayı gerek olmadığından dolayı, çünkü 750 kilo altı O1 belgeli bir karavan. Ürünümüze daha çok böyle ne derseniz hani 400 cc ve üstü, en az ürünün kendi ağırlığının bir katına yakın ağırlıkta motorlarla daha güvenli bir sürüş sağlayacağını o yönde önereceğiz. Dolayısıyla ürünlerimizle ilgili tamamen engel belge boyutunda bir engelimiz yok. Tamamen bütün güvenlik ekipmanlarımız E-belgeli, sinyaller, stoplar, jant, lastik, kaplinimiz. Kaplinimizde bildiğiniz üzere Türkiye'de opsiyonlarımız nedir? Çayırova'dır, Alko'dur, Not'tur. Biz hepsini açığız. Standart zaten evrensel onaylı bir kaplin. Tercih ve stok durumuna göre kullanıyor olacağız. Teknik özellikler için de çok detaylı web sitemiz turtoy.com web sitemizden Motto ve Motto X Large olarak ebatlara girerek tüm detaylı teknik özellik ve ölçülerimize ulaşabilirler. Ürünlerimiz, showroom ürünlerimiz fuardan sonra Pendik Alkaynarca satış ofisimizde olacak. Fuara gelemeyecek ziyaretçilerimiz de oradaki satış ofisimizde ağırlamaktan gurur duyarız. Şimdiden ürünü yollarda görmek arzumuz. Teşekkür ediyorum.